Türk yolcunun valizi X-ray görüntüsünde tek tip eşyaların varlığını gösteriyor. Ve bu durumdan şüphelenen gümrük muhafaza ekipleri yolcuyu sorgulamaya başlıyor.
Yok abi, bir pasaport.
Memleket neresi?
Muş.
Hangi pasaportu kullandınız?
Türk pasaportunu aldım.
Türk pasaportu kullandınız.
Abi sen şu valizi koy.
Gümrük muhafaza memuru yolcunun şüpheli valizini aramaya karar veriyor ve yolcudan valizi açmasını istiyor. Türk yolcu valizini dikkatli bir şekilde açıyor ve ortaya aynı tip birçok kutu çıkıyor.
Nereden geliyordunuz?
Londra abi.
Londra'dan. Ürünler ne?
Abi dolgu ya, yüz dolgusu.
Yüz dolgusu.
Abi sana sayayım 75 tane.
75 adet. Yanınızda fatura var mı?
Dur bakayım telefonda kaldı.
Bir faturanızı çıkarın, faturanızı kontrol edelim.
Gümrük muhafaza memuru yolcunun beraberinde getirdiği 75 adet yüz dolgu malzemesinin faturasını görmek istiyor.
Burada ne iş yapıyorsunuz Türkiye'de? Türkiye'de ne iş yapıyorsunuz?
Abi ya sadece işte bunların ticaretini yapacağım, numune getirdim insanlara göstereyim diye.
Yani bu kadar numune, aynı üründen numune olur mu sizce de?
Ürünlerin sayısı bir yolcunun beraberinde bulundurabileceği sayıdan çok fazla.
Hı.
Niye beyan etmediniz?
Şunun bir tanesini açar mısın bana?
Gelirken neden beyan etmediniz?
Abi nasıl beyan edeyim ben? Benim bagajım şeydeydi, ben direkt gelmedim burada.
Nereden geldiniz?
Hayır, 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 hayır.
Transit geldi bana.
Gümrük muhafaza memurları ürünlerin faturasını görmek istiyor. Ama yolcu faturayı bulamıyor. Bu da yolcu üzerindeki şüpheyi arttırıyor.
Faturasını bulabildiniz mi?
Yok abi valla.
Şu sırt çantasını da alalım.
Yolcunun ambalajını açmış olduğu yüz dolgusu gümrük muhafaza memurları tarafından inceleniyor.